Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber nasıl bir Twitter hesabı oluşturabilirsiniz ve daha sonrasında kullanabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarımızda tarayıcımızı e, açıyoruz. Açtıktan sonra burada bilgisayarın arama kısmına gelip tarayıcımın buraya arkadaşlar Twitter yazacağım. E, Twitter yazdıktan sonra burada gördüğünüz gibi ikinci kısımda giriş yap var. Buradan giriş yap kısmına bir kere tıklayacağım. Ve burada biraz bekledikten sonra burayı kapatalım. Twitter'a giriş yap diyor. Bizim burada hesabımız olmadığı için henüz bir hesabın yok mu kaydol diyecek ve buradan kaydol seçeneğine tıklayacağız. Burada arkadaşlar neyle e, kaydolmanız gerektiğini seçebilirsiniz. Biz buradan hesap oluştur diyeceğiz. Hesap oluştur dedikten sonra burada arkadaşlar hesabımın gördüğüm gibi e, ismimi yazacağım. Mesela ben buraya e, örnek olarak mesela diyelim ki sanal yazalım. Daha sonrasında telefon diyor. Dilerseniz telefonunuzu yazabilirsiniz. Dilerseniz buradan e-posta kullan deyip burada arkadaşlar e, kendi e-posta adresinizi buraya e, yapıştırabilirsiniz. Daha sonrasında doğum tarihinizi seçmeniz gerekecek. Buradan kendi e, doğum tarihinizi e, bu şekilde e, seçebilirsiniz. Daha sonrasında ileri kısmına bir kere tıklayacağız. Ve burada deneyimini e, özelleştir kısmını e, buradan seçebilirsiniz. Daha sonrasında ileri diyeceğim. Ve burada gördüğünüz gibi şu anda e, isim kısmımızı e, yazdığımız kısım burası tabii ki Twitter e, hesabımızın ismi. Burayı da tabii ki uygun olarak doldurmanız sizler için iyi olacaktır. Daha sonrasında burayı onaylayıp ileri diyeceğim. Ve bir daha ileri dedikten sonra e, burada her şeyimi doğru yazdıktan sonra hizmet şartlarını kabul ettikten sonra kaydol diyeceğim. Burada tabii ki biraz beklemem gerekecek. Tabii ki e, Twitter'a katılmanız için hizmet şartlarını e, onaylamanız gerekiyor. Burada e, hesabınızın kimliğini doğrulayın diyor. Kimlik doğrula diyelim. Mesela burada <clears throat> hayvanın yüzünü el yönünü döndürmek için e, okları kullanın diyor. Burada bu şekilde yapalım. Burayı doğrularsak insan olduğumuzu bizim doğrulamış olacak. Bu şekilde gönder diyelim. Daha sonrasında bittikten sonra insan olduğumuzu doğruladık. Ve şu anda arkadaşlar mail adresime e, gördüğünüz gibi bir adet e, kod geldi. Bu kodu mail adresime girip e, oradan kontrol etmem gerekecek. Buradan mail adresime tıklayacağım. Tabii ki bu e, e-posta adresiyle oluşturduğum mail adresine. Burada girdikten sonra burada gördüğünüz gibi onay kodu geldi. Buradan arkadaşlar e, bana gelen e, burada gördüğünüz gibi onay kodunu buradan kopyalayıp daha sonrasında e, buradan onaylama koduna gelip buradan yapıştır deyip ileri diyeceğim. Ve bir şifre girmen gerek diyor. Bu kısımda ise arkadaşlar hesabımızın e, şifresini oluşturduğumuz kısım. Burada arkadaşlar nasıl bir e, şifre girmek isterseniz siz kendiniz e, bu kısımda oluşturabilirsiniz. Şifrenizi yazdıktan sonra e, buradan ileri diyeceğiz. Ve buradan daha sonrasında profil fotoğrafı direkt seçebilirsiniz. Biz buradan şimdilik geç diyelim. Ve daha sonrasında burada kullanıcı adını seçtiğiniz kısım. Tabii ki burada kullanıcı adınızın daha önceden e, alınmamış e, olması gerekiyor. Buradan ona uygun e, seçmeniz gerekiyor. Kullanıcı adınızı kendiniz e, yazarsınız. Daha sonrasında buradan atla deyip buradan şimdilik geç diyelim. Ve burada Twitter'daki ilgi alanlarınızı e, size soruyor. Neyle ilgileniyorsanız buradan seçerseniz bu e, Twitter deneyiminizi e, kişiselleştirecek ve daha sonrasında bu alanlarla ilgili e, şeyler göreceksiniz. Ben rastgele seçtim ve İleri dedim. Burada arkadaşlar tekrardan e, mesela seçtiğiniz alanlarla ilgili ne görmek istediğiniz mesela buradan e, seçeceksiniz. Bu şekilde mesela ben seçeyim. İleri dedikten sonra e, burada arkadaşlar bir tane mesela birkaç tane e, hesap gösteriyor. Bu hesaplardan birilerini mesela e, takip et diyor. Ben mesela rastgele bir şey e, te- takip edeyim. Ve daha sonrasında sonraki diyeyim. Ve sonraki dedikten sonra şu anda gördüğünüz gibi ana sayfamıza geldik ve buradan profil kısmına tıkladığımızda burada e, oluşturmuş olduğumuz isim ve daha sonrasında burada kullanıcı adı seçmiştik zaten. Burada kullanıcı adı seçtiğimiz kısımda e, burada e, gördüğünüz gibi yazıyor ve daha sonrasında burada da zaten Twitter'a katılma tarihimiz bu şekilde e, gözüküyor. E, bu kadar basitti arkadaşlar Twitter'a tabii ki katılmak. Mail adresimizi yazdıktan sonra gelen onay kodunu bu şekilde doğrulayıp e, daha sonrasında hizmet şartlarını kabul ederek bir Twitter hesabı oluşturmuş e, olduk. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Veya süper teşekkür satın alırsanız da bizlere çok destek olmuş e, olursunuz. Videodaki adımları izlediğinizde e, büyük ihtimalle zaten başarılı olacaksınızdır. Ama siz gene de eğer hata alırsanız yorumlarda belirtseniz e, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.